Kayıt! Geri! Bak!
Oğlum, duydum ki yemin edeceksin. Söz verip de huzura ereceksin. Mehmetçik olup selam vereceksin. Askersin sen, düşmana yeteceksin.
Sağa, sola, geriye, dön! Silah ve arkadaş tut. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Namusu üzerine. And içerim.
Adam korkmayın değil mi?
Sağa, sola, geriye, ön, kayıt. Geri, bak, geriye, dön. Yerlerinize uygun adım, marş.